Tasavvuf yaşayan çeker zikiri. Böylece nefsine vurur zinciri. Tasavvuf büyüğü Allah dostudur. Kur'an sünnet bilgisi icazetleri. Mevlana'dan öğrendik gel demesini. Yunus'ta, Yunus'tan öğrendik hak sevgisini. Kıyamete kadar hakkın erleri öğretir ümmete hakkın zikrini. Günaha düşenler hakka dönüyor. Yalanı bırakıp doğru söylüyor. Allah rızası için zikir çekiyor. Hakkın dostları hep hakka çekiyor. Kötüye benzetip çamura yatma. Resulün varisine edepsiz olma. Yüce bir dağ nasıl seslenirsen, yankıyla iade olunmaz sanma. Kötüye benzetip çamura yatma. Resul varisine edepsiz olma. Yüce bir dağ nasıl seslenirsen, yankıyla iade olunmaz sanma.